Bir gün Halid bin Velid Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile birlikte teyzesi Hazreti Meymune'nin evine gelmişlerdi. Meymune onlara bir şeyler ikram etmek istiyordu. Hazırda da evde hazırda kız kardeşi Hüfeyde bin Haris'in efendim Necip bölgesinden, Necip yöresinden getirdiği kızartılmış birkaç keler, yani bir tür kertenkele vardı. O da bunları ikram etti. Yalnız Allah Resulüne bir yemek ikram edildiği zaman genellikle ismi söylenir ve nasıl bir yiyecek olduğu hakkında Peygamber'e, Peygamber Efendimiz'e kendisine bilgi verilirdi. Peygamberimiz hiçbir yemeği götüremezdi. Hiçbir yemeği götüremezdi. İştahı çekerse yerdi. Fakat bu kez yemeğin ne olduğu kendisine bildirilmemişti. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz elini sunulan yemeğe uzatacağı sırada evdeki hanımlardan biri kendisine takdim ettiğiniz şeyin ne olduğunu Resulullah'a haber verdiniz mi? Anlattınız mı? İsmini söylediniz mi diye seslendi. Yemeğin kıymetli kardeşlerim ne olduğunu Hazreti Peygamber'e hatırlatmayı unuttuğunu fark eden Meymune hemen şöyle dedi. Bu kelerdir ya Resulallah. Yani bir tür kertenkeledir bu. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz elini yemekten çekti. Allah Resulü'nün bu tavrını merak eden Halid bin Velid şu soruyu Peygamber Efendimiz'e sordu. Keler, yani bu tür kertenkele haram mıdır ya Resulallah? Efendimiz şöyle cevap verdi kendisine. Hayır, fakat o benim halkımın yaşadığı bölgede bulunmayan bir yiyecektir. Hoşuma gitmediği için, gitmediğini hissettiğim için yemedim. Bunun üzerine orada bulunanlar o yemekten yemeye devam ettiler, yediler. Fakat Hazreti Meymune ise Allah Resulü'nün yediklerinden başka bir şeyi asla yemeyeceğini ifade ederek o etten yemedi kıymetli kardeşlerim. Şimdi haram olan yiyecekler Kur'an ve sünnette belirtilmiştir kıymetli kardeşlerim. Haramlılığı hususunda kitap ve sünnette bir hüküm bulunmayan yiyecekler mubah kabul edilir ve yani yenilebileceği varsayılır. İslam'da yiyeceklerin hükümleri insanın eşrefi mahlukat sıfatının ya da vasfının korunmasıyla doğrudan ilintilidir kıymetli kardeşlerim. Onun bu vasfını zedeleyecek yiyecekler genel olarak haram kılınmıştır. Tabi bölgelerin ve kültürlerin yemek anlayışı farklılık gösterebilir. Ama pis, murdar, iğrenç, görülen maddelerden üretilen gıdaların yenilmemesine, yani böyle e, gıdaların yenilmemesine dair fıkıh kitaplarımızda ayrıntılı hükümler Vardır, verilmiştir kıymetli kardeşim bunlarla ilgili. Hakkında haram olduğuna dair kesin bir hüküm bulunmayan kıymetli kardeşim yiyecekleri tercih etmelerinden dolayı insanlar